Merhaba arkadaşlar. Balkonda bugün işim çok. Burası evimin balkonu. Bugün işim çok. Burada sizlerle birlikte bugün e, kayısı reçeli, kayısı suyu ve e, kayısılı kek yapacağım. Size çiçeklerimi göstermek istiyorum. Bu küçük minyatür gülü. Çok sevgili canım komşum Nagihan'cığım yaş günümde hediye getirmişti. Gülleri hepsini dökmüştü ama gözüm gibi bakıyorum. Her gördüğümde de komşum aklıma geliyor. Gördüğünüz gibi yeniden tomurcuklandı. Tekrar açacak. Seni çok seviyorum komşum. Sevgiler, selamlar komşum Antalya'da. Sonbaharda görüşeceğiz inşallah. Bunlar da çiçeklerim. Ağaçlardan biraz kapalı görünüyor. Ortancalarım çok güzel açtı. Mor ortancalarım var. Onları da size göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu papatyalar harika. Yıldız. Papatya değil de bunlar yıldızlar. Beyaz. Çok güzel. Böyle ortancalarım. Köşedeki de lilyumum. Çok güzel. Gardenyalarımı açmış arkadaşlar. Nasıl kokuyor bir bilseniz, misler gibi. Baygın baygın insanın içini bayıltıyor. O kadar güzel kokusu var ki. Şahane kokuyor gardenyalar. Kuzenime yumurta almaya geldim. Ihlamurlar toplanmış. Bugün misafirleri varmış. Çocukları, gelinleri gelecekmiş. Kahvaltılar hazırlıyor onlara.
Geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Yumurta almaya geldim yine.
Çok iyi yaptın.
Ah ah, nasıl güzel, nasıl güzel buralar.
Bak sıcacık daha altından yeni. Enişte hoş geldin.
Kara kızlar, ne güzel yumurtalar yapmışsınız siz öyle, he? Yumurtalarınız çok güzel, bayılıyorum yumurtalarınıza.
Pislendiler ama ya. Çok pislendiler.
Çok tatlılar Bilge, baksana.
Civcivlerim de var orada. Bak yeni küçük civcivler büyütüyorum.
Öyle mi? Aa Bilge, ben de alacağım inan ki birkaç tane torunlar. Bak ne diyeceğim, sen bana ver. Ee, kışın ben sana bırakırım gene İstanbul'a giderken.
Şimdi bak bu kuluçka çıkaracak bir tane.
Tamam, onlardan ver bana.
Ondan vereyim ben sana.
E, kışın ama senin gene onlar.
Tamam tamam. Tamam ablacığım.
<laughs> Çok güzeller.
Tamam.
Kuzenimden yumurtaları aldım geldim. Folluktan taze taze tavukların altından aldı verdi. Ee, bakar mısınız bu mavi yumurtaları, böyle yeşil mavi mi hiç gördünüz mü daha önce? Çok güzel, değişik. Şahane. Bunlar da ıhlamur, mis gibi kokuyor. Taze. Kurutacağım şimdi, sereceğim. Kuzenim verdi, Bilgecim çok sağ olsun, eşi İsmail toplamış. Çok güzel, mis gibi kokuyor evin içi, balkonum. Gördünüz mü? Şifa deposu, kışlık ıhlamurlar. Bu güzel yumurtalardan kayısılı kek yapacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, işe başlamadan bir kahve içeyim dedim. E, kurabiyeler de önceki gün yaptığım cevizli kurabiyeler nefis olmuş. E, arkadaşlar kayısı aldım dün. Kayısılar da o kadar güzel ki bakar mısınız? Bunlar alyanak cinsi. Alyanak deniyor. Çok da tatlı olur bu kayısılar. altı kilo kayısı aldım. iki kilosundan reçel yapmayı planlıyorum. Biraz kek için ayıracağım. sekiz on tane kadar. Kalanını da kayısı suyu yapacağım. Kuzularım içsin, torunlarım, Sedef'im, Defnem. Çok seviyorum, çok özledim onları. İstanbul'dalar. Ben Yalova'dayım biliyorsunuz. Ihlamurlar, mis gibi kokular geliyor. Taze folluktan çıkan yumurtalar. Buralar çok güzel gerçekten. İnanılmaz. Yazın bitmesini istiyorum. Yaz hiç bitmesin. İstanbul'un keşmekeşi, kalabalığı gerçekten çok yoruyor bizler için. Artık böyle yerler çok güzel geliyor. İnşallah sağlıkla bu yazı da bitiririz. Böyle güzel videolar çekeceğim size inşallah. Evet arkadaşlar, Bismillah diyerek e, işe başlıyoruz. Önce kayısılarımı yıkayayım, güzelce temizlensin. Sonra ayıracağım. E, kayısı suyu yapacaklarımı doğrayacağım. Reçel yapacaklarımı da çekirdeklerini çıkaracağım. O şekilde yapmaya başlıyorum. Kayısılarımı yıkadım. E, büyüklerini e, meyve suyu yap, meyve suyu yapmak için ayırdım. Biraz daha küçükleri reçel yapmak için ayırdım. Arkadaşlar bunları e, böyle çekirdeğini çıkartacağım. Şu şekilde yapıyorum. Bütün bütün reçel yapacağım. Bu da <laughs> bile mikserimin e, şeyi e, ucu. Mikserin ucuyla bu şekilde böyle çıkartıyorum. Reçelde bütün bütün kayısılar güzel durur, güzel görünür. Reçelimi ocağa koydum. Yarım çay bardağı su döktüm. iki kilo kayısıya iki kilo da şeker koydum. Şimdi kapağını kapatıp kısık ateşte e, şeker eriyene kadar biraz bekleyeceğim. Sonra ocağın e, şey ısısını yükseltip kaynayınca tekrar kısacağım. Bir otuz beş dakika kadar ağır ağır pişecek arkadaşlar.
Reçelimin çekirdekleri, reçellik kayısımın çekirdeklerini ayıkladım. Ocağa koydum. Şimdi e, kayısı suyu yapmak için bu şekilde böyle çekirdeklerini çıkarıp doğruyorum. Reçelim kaynıyor gördüğünüz gibi. Şimdi altını kısacağım ve otuz beş dakika kadar böyle çok yavaşça kaynayacak. Ev için biraz ayırmıştım kayısı, onları da ilave ettim fazla olsun diye. Burada dört kilo kayısı var. Doğradım, ayıkladım. Şimdi tencereme alıyorum kayısı suyu yapmak için. dört kiloya sekiz kilo kadar, yedi sekiz kilo kadar su koyacağım. Ama önce iki kilogram su, iki litre su koyuyorum ki blenderlarken kolay oluyor. Sonra üzerine sıcak su ilave edip incelteceğim. Şimdi böyle az suyla kayısılarımı pişiriyorum. Arkadaşlar reçel, e, reçellik kayısılarımı çekirdeklerini çıkarıp kaynamaya koydum. E, kayısı suyu yapacaklarımı da doğrayıp kaynamaya koydum. Şimdi kayısılı kek yapmak istiyorum. Önce üç tane yumurta kıralım. Bir bardak şeker koyuyorum. Kayısılar tatlı olduğu için şekeri biraz az kullanıyorum. Köpürene kadar iyice çırpıyorum şimdi. Önce yavaş yavaş, daha sonra hızlandıracağım. İyice köpürene kadar çırpıyorum. Yumurtam ve şekerimi iyice çırptım. Köpürdü. Şimdi yoğurdumu, bir çay bardağı yoğurt, Ve bir çay bardağından bir parmak eksik yağımı döküyorum. Yine biraz karıştıracağım. Şimdi e, burada üç bardak unum var ama ne kadar alacak bilmiyorum. Onu daha sonra söylerim size. Azar azar unumu ve kabartma tozumu, vanilyamı ilave edeceğim. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya koyuyorum. Bir kıvamına bakmak istiyorum. Ona göre unumu ilave edeceğim. Kıvamı gayet iyi olmuş arkadaşlar. Şöyle kenarlarındaki unları da toparlayalım. Biraz e, daha koyu kıvamlı bir kek oluyor bu. Kayısılar sulandırmasın diye. Evet, gayet güzel. E, hamurum karıştı. Şimdi sıyıralım böyle. E, kabıma yağlı kağıt koydum. Kelepçeli kalıp bu. Tereyağıyla tereyağı sürüyorum. Kolay çıkması için. Yağlıyorum.
Serpelim. Unlayınca çok kolay kaptan ayrılır kekiniz. beş altı tane kadar kayısıyı küçük küçük doğradım. Onu da karıştırıyorum kekimin içine. Şimdi kabıma aktarıyorum hamurumu. Hamurumu biraz yayıyorum kalıbın içine. Düzeltiyorum üstünü. Şimdi kayısılarımı yarıdan kesip üzerine yerleştireceğim. Yarım yarım koyalım, daha iyi olacak sanırım. Servis yaparken kolaylık olur. Evet. Şimdi yüz yetmiş derece ısınmış fırında pişireceğim kekimi. Gördüğünüz gibi reçelim oldu. Bir çay kaşığı limon tozu koyuyorum. Bu şekilde bir beş dakika kaynayıp altını kapatacağım. Sıcak sıcak kavanozlara dolduracağım daha sonra. Reçelim pişti. Şimdi ocağı kapatıp sıcak sıcak kavanozlara dolduracağım.
Kayısılarım pişti arkadaşlar. Şimdi e, blenderlayacağım. Pürüzsüz bir hale gelene kadar. Ondan sonra üzerine kaynak su ilave edeceğim. Kayısılarımı blenderladım. Ve üzerine toplamda altı litre su koydum. Benim kayısılarım oldukça suluydu. Çok da sulu olmasın dediler. O yüzden şimdilik kıvam böyle. Bakalım şeker koyalım. Daha sonra indirmeden önce bir kıvamına bakarım yine. Üzerindeki köpükleri de alacağım. Şekerini siz kendi arzunuza göre ayarlayabilirsiniz. Ben çok tatlı olsun istemiyorum. Blenderlamadan önce bir yirmi yirmi beş dakika kadar kaynattım. Şimdi de bir on beş yirmi dakika şekerle böyle kaynatıp daha sonra kavanozlara dolduracağım. Kavanozların kapağını yeni kullanıyorum. Kapatıp o şekilde de tüketebilirsiniz. Ama ben bu sefer konserve yapmak istiyorum. Kavanozları daha sonra tekrar kaynatacağım arkadaşlar. Garanti olsun. Çocuklar, torunlar içecek, ne olur ne olmaz. Konserve haline getireceğim.
Evet, kayısı suyu pişti. Şimdi kavanozlara doldurup ağzını sıkıca kapatacağım yeni kapaklarla. Kekimin güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel olmuş değil mi? Bir tadına bakalım önce biz. Buyur.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Bu kadar uğraştın. Hani torunların da olsa da beraber yesek.
Evet, inşallah onlar da gelince tekrar yaparım.
Mis gibi kayısı kokuyor değil mi?
Çok güzel olmuş. Güzel.
Kayısı suyu da çok güzel olmuş. Hı hı. Kahvaltılarda nefis olur bu reçel.